Güzel oyuncu Miray Daner, Cihangir'de arkadaşıyla otoparktan çıkarken objektiflere takıldı. Dijital platformda yayınlanan Alina Boz'un rol aldığı Eda karakteri için ilk olarak Miray Daner'in kapısının çalındığı ancak Daner'in eski sevgilisi Kubilay Aka'nın da rol aldığı projeyi duygusal sebeplerden dolayı kabul etmediğine dair haberler basında yer almıştı. Magazin muhabirinin çıkan haberleri sorması üzerine Miray Daner, "O haber yalan tamamen. Diziyi izleme fırsatım olmadı. En kısa zamanda izleyeceğim. Güzel olduğuna eminim" dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.